Kazı işlemi nasıl olacak? Personel gelecek misiniz? Nasıl yapacağız?
Valla onu yarın bizim müzeden görevlendirme olacak. Yarın.
Yarın.
Yarın şey açılır.
Çünkü şu kazının var ya son noktası.
Buraya bir kepçe bir kamyon al gel.
Oraya kadar bir kazı yapacağız. Bitiyor zaten.
Ha, az kaldı.
Yolun karşı tarafına geçeceğiz.
Müzenin oraya.
Bundan başka böyle parça çıkmadı değil mi? Şu an yok.
Yok yok, ilk defa çıkıyor
Müzenin oraya.
Sadece bu mu?
zaten. Bu çıktı.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok.
Ya kazı yaptığımız yer vardı ya, şey çıkardık ya burada.
Yani bir personel en azından gelse biz geç kalmıyoruz. Kışa geliyoruz daha çalışacağımız diğer bölgeler var.
Ya bugün normalde burayı bitirecektik. Daha kaç santim iniyorsunuz?
Tamam.
Bizim burası 1 metre, 1 metre 10 santim.
Tam bulunduğu yer.